Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Enerji sektörünün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Tüm sektörün, hatta ülkemizdeki tüm L P G'li araç kullanıcılarının beklediği haber geldi. Alışveriş merkezlerinde bulunan kapalı otoparklara L P G'li araçların girebilmesi için gereken kural ve şartlar belirlendi. L P G araç kullanıcılarını yakından ilgilendiren binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre alışveriş merkezlerinde bulunan kapalı otoparklara belirlenen şartların sağlanması halinde L P G kullanan araçların girmesine izin verilecek. A V M'lerdeki kapalı otoparklara L P G'li araçların girebilmesi için T S E'den hizmet yeterlilik belgesi ve mahallin itfaiye teşkilatından uygun görünüşü alınacak. Ayrıca iş yeri açma ve çalışma ruhsatı vermeye yetkili idareler otoparkların kayıtlarını tutarak yıllık denetimlerini yapmak ya da yaptırmakla yükümlü olacak. L P G'li araçların alınabileceği kapalı otopark alanları birinci bodrum katlardan daha aşağıdaki katlarda konumlandırılmayacak ve diğer araçların alınacağı otoparklarla L P G'li araçların giriş ve çıkışları birbirinden ayrı olarak düzenlenecek. Otoparkların havalandırma ve elektrik tesisatı yeniden düzenlenecek. Otoparkları tescil belgesinde L P G'li olduğu belirtilen ve geçerli muayenesi bulunan araçlar kullanabilecek. Gerekli koşulları sağlayamayan araçlar otoparklara alınmayacak. TOBB L P G Meclisi Başkanı Gökhan Tezel ve Türkiye L P G Derneği Başkanı Eyüp Aratay konuyu gazetemize değerlendirdi. Gökhan Tezel, L P G'li araçların kapalı park yerlerine alınmasına ilişkin çalışmalarına iki bin on üç yılında İzmir'de yaptıkları çalıştayla başladıklarını, o günden bu yana mevzuat ve standart altyapısının hazırlanması, uygun araç ve uygun park yeri tanımlarının belirlenmesi amacıyla yoğun bir mesai harcadıklarını, bugün yayımlanan yönetmelikle ülkemizde kontrollü olarak kısıtlamanın kaldırılmış olmasını memnuniyetle takip ettiklerini belirtti. Türkiye L P G Derneği Başkanı Eyüp Aratay ise Türkiye L P G sektörü ve sivil toplum kuruluşlarıyla beraber L P G'li araçların A V M'lere ait kapalı otoparklara alınması için uzun yıllardır konunun takipçisi olduklarını, nihayetinde bu konunun bugün çözüme kavuşturuluyor olmasını büyük memnuniyetle karşıladıklarını ifade etti. Enerji Petrol Gaz'ın altı yüz kırk dokuzuncu sayısında manşetten ele aldığımız konunun detaylarına petrotürk nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.